Altyapı kurumları da bir yandan çalışmaya başladılar. Ee, maske geçişlerini yaptı. Telekom şu anda çalışıyor. Ee, FEDAŞ'a projesini verdik elektrik gaz için. İmar uygulamaları. Şu yollar var.
Malatya'nın trafik ve ulaşım sorununun çözülmesi noktasında göreve geldikten hemen akabinde gerekli planlamalar ve projeler e, yapıldı ve uygulama projelerine geçildi. Bildiğiniz gibi hemen kuzey kısmında Anayurt Bulvarı e, yapıldı, trafiğe açıldı. Ama güney kısmında da hemen alternatif e, ana artele bir caddeler açılması gerekirdi. Bu anlamda Danişmend Gazi Bulvarı ve buradaki Muğludut e, Caddesi'ne Bostanbaşı'nda bağlanan yaklaşık on üç kilometrelik bir aks içerisinde Güney Kuşak Yolu'na bağlanacak bir aks ihdas ediliyor. Netice itibariyle hemen akabinde de bu yıl tekrar Güney Kuşak Yolu ve Kuzey Kuşak Yolu'nun ihalelerde gerçekleştirilirse Malatya trafik açısından da sağlıklı, ulaşımı erişilebilir, huzurlu, konforlu ve e, zaman açısından da e, tasarruf edilebilecek bir trafik akışı içerisinde kavuşacaktır. Bu çalışmalar yapan arkadaşlarımıza öncelikle teşekkür ediyorum. Özellikle bu Danişmend Gazi Bulvarı diye tabir ettiğimiz bu bulvarın açılımı da ta e, Adıyaman Karayolu'nun olduğu yerden e, Fahri Kayahan ve oradan da Güney Kuşak Yolu'na bağlantısı gerçekleştirilecektir. Yani ana arter dediğimiz İnönü ve Kışla Caddesi ve karayolları olan e, artelin kullanılmasının ötesinde yeni arterler yapılarak şehrin trafiği e, dağıtılıp rahatlatmış olacak. Şu anda bu yol e, daha tam açılmamasına rağmen trafiğin yoğunluğunu da görüyorsunuz. Bu yolun da Malatya'mıza hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyoruz. Teşekkür ederim.